6 Eylül 2021 Bir Gün Gazetesi, Ceyda Karan. Ne Kabil Saigon, ne Taliban Vietkong. Biden yönetimi liderliğinde Amerika Birleşik Devletleri ve NATO söz verdikleri gibi 31 Ağustos 2021 itibarıyla Afganistan'dan çekildi. ABD Başkanı Joe Biden'ın henüz 7 ay önce göreve başlayıp akabinde dilinden Amerikan liderliği geri dönüyor şiarını eksik etmediği düşünülürse hayli ironik. Afganistan, görünüşte Batı'nın Biden yönetimi liderliğindeki gerilemesinin kaotik resmini sunuyor. Taliban'ın kırmızı çizgileri, Batı'nın kendi vatandaşları ve Taliban şeriatının dayatmaları altında yaşamak istemeyerek ülkeden çıkmaya çalışan Afganların tahliyesini gerekçe göstererek çekilme mühletini uzatmak istemesine geçit vermedi. Doğrusu Kabil Havaalanı yakınında 26 Ağustos'ta gelen 170 kişinin hayatını yitirdiği büyük terör saldırısı bu dramanın senaryosuna önemli katkıda bulundu. Esasında Kabil saldırısı yeni dönemin işaretlerini vermekte. Görüntüye bakıp ABD emperyalizmi yeniliyor demekten imtina etmekte fayda var. Amerikan kamuoyunda bir kez daha dış politika hataları tartışılıyor. Bu kaçıncısı artık unuttuk. ABD'nin hatası değil, stratejisi ve taktiklerinin bulunduğunu ve başarı kriterinin temel etik değerlerden oluşmadığı anımsanarak işe başlanabilir. Biden'ın çekilme kararını kuvvetle savunması, bunun ABD devleti stratejisinin parçası olduğunu açıkça gösteriyor. Çekilme kararına dair diğer ülkeleri yeniden yapmak için temel askeri operasyonları bitiren bir dönem vurgulu açıklamasını da ABD'nin tüm dünyadaki askeri operasyonlarını bitireceği olarak yorumlamamakta fayda var. Biden'ın artık yeni bir dünya var. Terör tehdidi Afganistan'ın ötesinde tüm dünyaya yayılmış durumda saptaması ise siyasal İslamcılığın bütün tonlarıyla kullanışlı bir hasım olarak ABD'ye daha çok malzeme sunacağına yorulabilir. ABD'nin çekilmesiyle Kabil Havaalanı saldırılarının faili IŞİD-H'nin sahneye çıkması bu anlamda şaşırtıcı değil. ABD'nin yıllardır Irak ve Suriye'den Afganistan'a taşıdığı cihatçı militanlara dair istihbarat raporları anımsanırsa, Taliban'ın tümüyle dizginlemesi zor bir coğrafyanın ana markasının artık IŞİD-H olacağı aşikar. ABD Dışişleri Bakanı Antony Blinken'ın ABD'nin Afganistan'daki işlerinin devam ettiğini belirtirken, bundan sonrası için planımız var ve onu uygulamaya koyuyoruz sözleri çarpıcı. ABD bir yandan Kabil'e Katar ve Türkiye'nin işletmeciliği üzerinden vekalet alanı açmaya çalışırken, diğer yandan Afganistan'ın mali varlıklarına el koyup IMF ve Dünya Bankası programlarını dondurdu. Sanki bir anneden doğmamış, bir kız kardeşleri olmamış gibi erkekler kadınlarla nasıl muhatap olacaklarını bilmedikleri için diye gerekçelendirerek kadının toplumsal hayattaki rolünü sınırlandıracaklarını açıkça söyleyen Taliban'a insan ve kadın haklarına dair uyarılar yapılıyor.
Değişmezse Taliban'ın Afganistan'ı yönetmesine izin verilmeyeceği açıkça ima ediliyor. ABD adeta büyük modernleştirici. Manzara çok acayip. Amerika Birleşik Devletleri karşısında radikal İslamcılıkla dertleri olan Çin ve Rusya var. İki ülke tarihsel miraslarıyla çelişecek biçimde radikal İslamcı Taliban'a yatırım yapan, onların Afganistan'ı istikrarlı kılmasını bekleyen oportunist güçler görünümünde. Çin, Afganistan'ın terörizm için atlama tahtası olmaması, özel olarak Doğu Türkistan İslami Hareketi'ne geçit verilmemesi karşılığında uzun süredir temasta olduğu Taliban'a kucak açıyor. Taliban sözcüleri Pekin'e kuşak ve yol girişiminin parçası olma arzularını dile getiriyorlar. Çin tipi sosyalizm iç işlerine karışmama ilkesiyle sosyalizmin evrensellik iddiasını jeopolitik reflekslerle adeta çöpe fırlatmakta. Rusya ideolojik meselelere girmiyor. Kabil'de Tacik ve Özbekler gibi etnik azınlıkların da yer alacağı kapsayıcı hükümete vurgu yaparken, Taliban'ı Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi kararı olmadan terör örgütleri listesinden çıkarmayacağını söyleyerek denge güdüyor. Moskova'nın Afganistan'ın derebeyliklere bölünmesinin riskleri üzerinden baktığı anlaşılıyor. Rusya lideri Putin, Taliban'ın Afganistan'ı büyük ölçüde kontrol ettiği gerçeğinden hareket ederek Afganistan'ın birliğinin korunmasına atıf yapıyor. Onun derdi Özbekistan İslami Hareketi ve diğer terör gruplarının Rusya ile vize rejimi olmayan Orta Asya Cumhuriyetlerine sızması. Afganistan resmini bir nebze aydınlatan olgu, Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nin 26 Ağustos'taki Kabil terör saldırısını kınayan kararı. ABD, Birleşik Krallık ve Fransa'nın sunduğu tasarı 30 Ağustos'ta 13 ülkenin oylarıyla kabul edilirken Çin ve Rusya çekimser kaldı. Sebebi metinde gizli. 2593 sayılı kararda Kabil terör saldırısı kınanırken saldırıyı üstlenmiş olan IŞİD-H'nin ismini anmaya gerek görmediler. Bunun yerine Taliban'a Afganistan'dan güvenli çıkış sağlamasını istediler. Çin ve Rusya ise kararda ne IŞİD-H ne de ETİM gibi terör gruplarının anılmamasını eleştirdi. ETİM'in ABD için kullanışlılığını terör listesinden çıkarılmış olmasından anlayın. Afganistan kaotik ve beyin bulandırıcı bir tablo sunuyor. Biden yönetiminin katkıları büyük. Düşünsenize, ABD'nin Afganistan'dan çekilmesi adeta Vietnam Savaşı ve Saigon'dan kaçışla kıyaslanabiliyor. Oysa ki ne Kabil Saigon ne Taliban Vietkong. ABD Afganistan'dan çekilerek de Afganistan'ı Çin'e ve Rusya'ya karşı cehenneme çevirme potansiyelini yitirmiş değil. ABD stratejisini Taliban yatırımıyla karşılamayı düşünen Çinlilerin belki de Taliban'ın kökten dinci bir grup olduğunu, meşruiyeti halkın iradesi ve esenliğinde değil, İslam kanunları ve İslami hegemonyayı korumakta gördüklerini anımsaması gerekiyordur. Ve de kökten dinci hareketlerin Amerikan taktikleri altında kolaylıkla ayakta kalabildiklerini.